Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 mobilde arkadaşlar bir diğer kampanya olan Login Bonus kampanyası arkadaşlar. Cristiano Ronaldo hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, şimdi bildiğiniz üzere Show Team kartları ön planda tutuyor Konami. Epic kartları da bir tık yani seyrekleştirdi diyebiliriz. Çünkü bedava bir şekilde epikleri görüyorsunuz şu an yayınlamış oldu. Eskiden ikonlar da böyle. İkonlar çok güzeldi. İkonları mesela bulduğumuzda çok seviniyorduk. Çünkü ikonların dereceleri bir hayli artıyordu. Ama sonra ne oldu? İkonları oyundan kaldırdı. Sonra legendary isimler getirdi. Sonra epikler getirdi vesaire. Şimdi arkadaşlar Big Time isimleri daha çok ön planda tutuyor. Resmen epiklerden bile fazla arkadaşlar. Yeni kart tasarımlarında daha çok ön planda tutuyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu kampanyaları daha çok ön planda tutması için belli başlı oyuncuları oyuna kampanya olarak getirmesi lazım. Şu an Lionel Messi'nin bir kampanyası olabilir arkadaşlar. Lionel Messi, yani daha doğrusu önümüzde bir Lionel Messi kampanyası görebiliriz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Aynı şekilde Cristiano Ronaldo'yu da görebiliriz. Çünkü arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun Show Team kartı geldiğinde oyun resmen bug'a girdi. Yani o kadar kişi fazla oyuna erişmek istedi ki. Hani bundan birkaç hafta önce güncelleme geldiğinde oyun nasıl oyun saat 9'a kadar vesaire açılmadıydı. Aynı şekilde olabilirdi arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'da da o kadar fazla talep vardı. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun Show Team kartı gelebilir arkadaşlar. Nasıl Kimmich, Davies, Musiala gibi geldiyse, geçmişte de bundan 2-3 hafta önce geldiyse bedava bir şekilde top açılımı olarak gelebilir. Çünkü arkadaşlar Cristiano Ronaldo bonus olarak dağıtılabilir. Hem de bu gol oldu kampanyasına da gelebilir. Bunların sebeplerinden birisi, yani daha doğrusu gelmesini beklediğimiz nedenlerinden birisi bedava bir şekilde Lionel Messi dağıtıldı. Bakın bedava bir şekilde şu an oyununuzu sıfırlayın ama sıfırlamayın çünkü hesabınız gidebilir. Konami ID'ye bağlıysa sıfırlayın. Brezilya'dan da hesap açın. Hem bedava Zico kazanın, hem bedava Lionel Messi kazanın, hem de bedava Neymar kazanın. Arkadaşlar sıfır hesap açanlara Konami böyle bir avantaj veriyor. Neymar gol oldu kampanyasından kazanıyorsunuz. Oyuna girer girmez Lionel Messi kazanıyorsunuz. Brezilya'yı seçerseniz arkadaşlar Bedava top açılımı veriyor. Zico bedavadan veriliyor. Yani bomba kampanyayla geliyor Konami ilk hesap açanlara oyuna teşvik amacıyla. Şimdi bundan birkaç gün önce gelen arkadaşlar Davis gibi, Musiala gibi taktiklerimizi de bu arada gerçekleştirdik arkadaşlar. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Kimmich gibi, Musiala gibi, Davis gibi bu isimleri geldi arkadaşlar. Sırada Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar Showtime kartı geldi Cristiano Ronaldo'nun. Bir de Cristiano Ronaldo El Nassr takımına gittiğinden beri bir durgunluk oldu oyunda. Olmadı değil ama bu isimlerin gelmesini bekliyoruz. Ben Neuer'i çok seviyorum. Kalede başarılı buluyorum ama oyun tarafından çok fazla ön planda durduğu için 45-50 metrelerden gol yeme şansınız bir tık artıyor. Sizler kaleye kimi geçirtiyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Musiala'yı görüyorsunuz. Davis'i şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. 84, 98 ve 101 derecelerine kadar yükselen Davis harika arkadaşlar. Konami tarafından gelmesini beklediğimiz etkinlikler yani bu şekilde eğer yani noktalandırılırsa mükemmel bir kampanyayla Konami karşımıza çıkmış olur. Ha şunu da belirteyim. Cristiano Ronaldo eğer oyuna bedava bir şekilde dağıtılırsa ben oyuna zaten erişileceğini düşünmüyorum. Oyun resmen bir gün boyunca kapalı durur ya. Resmen öyle olur. Sizler de görüşlerinizi belirtin. Bu arada arkadaşlar bu epiklerle alakalı taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştirdik. Hem Lampard hakkında hem Musiala hakkında, Kimmich, Davis hakkında detaylı bir şekilde taktik top açılım videomuz geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ama şöyle bir kuralımız daha var. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, yani şöyle konumuzu biraz açalım. Annenizden, babanızdan, arkadaşınızdan veyahut da sizin ikinci hesabınızda olabilir. Bunlardan abone olup bildirimleri açarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani tabii ki like atacaksınız, katılıyorum diye yazacaksınız. Bunu da belirtmek istedim. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere hemen şu an aşağıda arkadaşlar TikTok hesabımız var. Samet Aydoğan YT, birleşik bir şekilde Samet Aydoğan YT TikTok hesabımızda bizleri takip ederseniz bizleri çok çok sevindirmiş olursunuz. Oradan da 1000 takipçiye ulaştığımızda canlı yayınlara başlayacağız Allah nasip ederse. Şimdi Kagawa gibi bu isimleri de görüyorsunuz. Bunlar hakkında da top açılımlarımız taktikli bir şekilde gerçekleştirdi. Lampard, Kagawa, Ljungberg hakkında arkadaşlar, Epic top açılımları hakkında. Şimdi hem Epic top açılımı geldi hem de Big Time top açılımı geldi. Ama en çok millet neye yoğunlaştı? Big Time top açılımlarına yoğunlaştı. Bu da ne oldu arkadaşlar? Epic top açılımlarını bir tık düşürdü. Ha, tabii ki de bu oyunculardan da kıyaslanabilir. Atıyorum Lampard kimse belki de takımına koymak istemez. Ama oraya Ronaldinho'yu getirmiş olsaydı, Maradona'yı getirmiş olsaydı veya da Cristiano Ronaldo'nun Epic kartını getirmiş olsaydı bu sefer de Big Time Top açılımlarında birazcık düşüş olacaktı. Epikler bir hayli yükselecekti. Ama bu da Konami'nin elinde arkadaşlar, yanlış anlamayın. Konami kendisi bilerek getiriyor Big Time oyuncuları. Şimdi yarın da bildiğiniz üzere Epic top açılımı gelecek. Pardon, Big Time top açılımı gelecek ve hem de bosslu bir şekilde gelecek. Yani nasıl Muhammed Salah'ın artısı varsa bunda da aynı şekilde artılı bir şekilde gelecek. Bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum. Yani kesimler belki de şu an ben videoyu çektikten sonra açıklanmış olabilir arkadaşlar ama şu anlık bir açıklama yok. Konami tarafından ufak ufak açıklamalarda bekleyip göreceğiz diyorum. Ama resmi bir şekilde iki tane oyuncunun bosslu bir şekilde geleceği açıklandı. Görseller falan açıklandı. Geçenkinde Muhammed Salah'ı bulmamız bir tık kolaydı. Çünkü Muhammed Salah'ın saçlarından, oturuşundan vesaire anlamıştık ama bu sefer birazcık zorlandık herhalde. Çünkü sızıntı bilgilerde falan hiçbir şekilde çıkmadı. Roberto Carlos'u görüyorsunuz arkadaşlar. Karnival kampanyasında da Roberto Carlos. Ondan sonra daha doğrusu Brezilyalı arkadaşlar. Epik isimlerin gelmesini ön planda daha çok bekliyoruz. Ronaldinho gibi, Zico gibi vesaire gibi bu isimlerin gelmesini bir tık daha ön planda görüyoruz. Totti'yi görüyorsunuz. Ben de takımımda oynatıyorum. 102 derecesine kadar yükselen epik isim. Sneijder de çok güzel arkadaşlar. Free kickleri, ondan sonra duran top zaten, ondan sonra yani mükemmel ya. Deneyecek bir şey yok zaten. Sizler de görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım ama bekleyip göreceğiz diyorum. Çok heyecanlıyız abi Konami tarafındaki açıklamaları. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de buraya kadar da inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız noktalar, sıkıntı yaşadığınız vesaire bölümler olursa yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Dediğim gibi Samet Aydoğan YT TikTok hesabımızda takip edebilirsiniz. Hemen zaten şu aşağıda arkadaşlar şeyini koyacağım. Koydum arkadaşlar. TikTok hesabımızın ismini. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bir önceki videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Bye.